Şimdi benim tanıdığım bir zat-ı muhterem zevat on yaşındayken tarlada, bostanda çalışırken gözüne bıçak batmış. Çocuğu götürmemiş dedesi, ninesi. Anası babası Almanya'da olduğu için ilgilenmemişler. O gözü kör olmuş. Kör göze takma göz takmışlar. Sürekli kortizon kullanmış. İltihap öbür göze geçmedi diye ama buna rağmen öbür göze de iltihaplanmış. Tabii adam yetişkin, evli barklı çocuk sahibi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz yaşlarında birisi. Bir gün baktım Almanya'da caminin Krefeld'de caminin çay odasında sohbet ediyoruz. Bunun surat iki karış. Ne oldu? İşten atıldı. Niye? yüzde yetmiş seksen görüyordum. Görmem düşüyor sürekli. yüzde otuza düşmüş iyice. Büyük yazıları dahi okuyamaz oldum. Paketleri seçemez oldum. Ha. Dedim ki ben de senin için bir şey var dedim. Deneyelim dedim. Be ya benim bir gözüm var, o da yarım dedi. Yarım yamalak görüyorum, ben risk alamam dedi. Korkma dedim. Önce ben deneyeceğim. Ben üzerine deneyeceğim. Bir şey olursa kullanmazsın. Bir şey olmazsa bakarsın. Sen de denersin. Tamam dedim. Eczaneden rezene aldım. Rezene göz için çok güçlüdür. Kaynattım. Soğuduktan sonra süzdüm. Göz kadehi var. Bu gözlüklerin gözüne taktığı böyle şey, ara, saatçilerin gözüne taktığı saat tamircilerin. Onun gibi. Gözüme taktım suyu böyle. Göz banyosu <laughs> yaptım. Baktı ki bir şey olmuyor. Aa iyiymiş dedi, ben de deneyeyim dedi. Aldı gitti. Altı hafta sonra tekrar karşılaştık. Ne oldu dedim. Dedi ki çok iyi geldi. Şimdi dedi yeni bir kursa başladı. Ne kursu? Kaynak kursu. Lan oğlum manyak mısın? Zaten gözün yarım görüyor. Yok dedi iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Kaynak kursuna başladım. Ya başka bir şey yok mu? Başka yok dedi. Ben burada çok para var, ben buraya gireceğim. Tuhaf tuhaf işler. Zaten bir gözüm var bir yarım. Yok dedi iyi görüyorum. Çok iyiyim. Canavar gibiyim. Ben kaynakçı olacağım. İyi hadi bakalım. Kaynak kursuna başladı adam. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet, rezene de çok güzel. Ama ağır vakalarda yaban mersini göz için dünyada en etkili bitkidir. Yaban mersini. Safran, aslan yelesi, ginkgo. Bunları hiçbir şey tutamaz.
Ha, uzun süre çocuklar ve küçük çocuklar ve bebekler, dişi yeni çıkanlar rezene kullanırsa dişleri çürür. Çok şeker içerir. <laughs> Benim küçük kızım rezene çayını çok seviyordu. Çok <laughs> çay içiyordu. Rezene çay. Dişleri, süt dişleri simsiyah oldu çocuğun. <laughs> Eridi eridi küçük küçük kümük kümük. Ee, o nedenle bebeklere, küçük çocuklara rezene çayı içirmeyin. Onun yerine kimyon, anason, rezene, melisa çayları içirebilirsiniz.